Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz çok kötüyüz çünkü çok kötüydük. Hala kötüyüz aslında. Hastaydık arkadaşlar. Belki görmüşsünüzdür. Birçok yerde açıklama yaptım zaten. YouTube'da olsun, Instagram'da olsun, Facebook'ta olsun. Her yerde hasta olduğumuzu söyledim. O yüzden video atamadığımı söyledim. Ama hala bilmeyenler, görmeyenler, etmeyenler varmış. Ben o yüzden bu videonun en azından başlangıç kısmına bu açıklamayı yapmak istedim. Çünkü yaklaşık 5 gündür video atamıyorum. En son askerdeyken yani 5 gün boyunca video atmamışlığım olmuştu. Şimdi bir de hastalıktan dolayı oldu. O yüzden kusura bakmayın ama hastaydık. Gerçekten çok ağır bir hastalık yaşadık. Özellikle şu yüzden ağır yaşadık. Ben, eşim ve oğlum hastalandığı için oğlum bir türlü bizi uyutmuyordu. Biliyorsunuz daha 8 aylık, daha bebek. <laughs> Bizi uyutmadığı için biz de bir türlü iyileşme fırsatı bulamıyorduk. Yani çünkü dinlenemiyorduk, uyuyamıyorduk. Bir türlü o şeyi yakalayamıyorduk. O yüzden biraz sıkıntılı bir hastalık atlattık diyelim. Geçmiş olsun diyen herkese çok teşekkür ediyorum. Artık inşallah tekrardan videolara başlıyoruz arkadaşlar. Zaten sesim de daha düzelmedi ama sıkıntı değil. Biliyorsunuz biz daha sesimiz kötüyken ne kill rekorları falan kırdık. O yüzden çok sıkıntı yapmıyoruz sesi. En azından artık halsizliğimiz falan gitti. Az da olsa toparladık. Artık devam. Haydi bakalım videoya geçelim. Evet arkadaşlar, sağlara döndük. 6 aydır top görmeyen Carlos gibiyim. Yemin ediyorum her yere dalarım. Şuraya bir ineyim öncelikle. Aha da silahımız var. Tamam. Karşıda biri var. Şu Muhsin'i bir alayım. Hop. Ay sıkamadım. Vallahi sıkamadım. O sesi duydunuz değil mi? Bak ben sıkmaya çalıştım ama mermi mi değişti? Bir şey mi yaptı? Oy. Ay vurdum. Lan lan lan. Lan Victor. Adam da şaşırdı. 5 gündür oynamayınca oynamayı unutmuşum. Daha doğrusu kolumu unutmuşum. Yere yattım, bir şeyler yaptım, silah almayı unuttum. Birbirimize bir ara yumruk atıyorduk. Karşıda adamlar var. Şu Muhsin'le güzel bir vuruş yapacağım ya. Evet burada. Lan. Baygın. O at kafasını indirdik. Geliyor. Oy. Tamam. Tamam tamam tamam. Refleksler falan yerinde arkadaşlar. Bir kit lazım bana. Dayıoğlu sende var mı? Tamam, medkit. Şurada bir AK vardı, onu da alayım. Ver dayıoğlu ver. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Beğenen, paylaşan, yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Beğenileri, yorumları unutmayın. Oo, burada güzel loot varmış. Şu M24'ü de alırız. Alırız abi, alırız. Ver şunu, şu Muhsin'den kurtulayım. Şuradan bir tane kanca alacağım. Allah, adam uçuyor lan. Hangi çatıya indi o? Bir dakika, şuradan alabilir miyim? Karışmayın bana. Vallahi aldım.
Evet adam üçlü de. Dur sakın vurma. Sakın vurma. Tamam. Şuradan şuraya uçarsam. Burada pusuyor bu. Dayıoğlu çık oradan. Uhu. Güzel. Güzel. 4 kill ile başladık da. Çok sakin başladık ya. 16 kişi var abi. Nerede bu adamlar? Şu Tokilere doğru oynayayım. Aha. Oo, 2 kişiler. Bir tane bile vuramadım. Şuradan. Kardeşim Batur'un nereden çıktığı belli olmaz. Ben bu adamı az önce vurmadım mı ya? Sonra şöyle. Yemin ediyorum adam manyak oldu. Ulan adam bizi 3 taraftan da vurdu diyor şu an. Sen nereye? Güzel. Son bir aşağıda. Gel buraya. Nerede lan? Solda mı altta mı ya? Burada galiba. Hadi. Oho. Yok abi yok. Bu adam pusuyor. Bekle, buna böyle oynanmaz. Şuraya bir geçeyim. Şunu tak. Aha buradalar. Baygın. Molotofum var. Kardeşim alın şunu bakayım. Oha. Aa tamam. Bayıldı. Oy. Oo bir baygın daha. Adam kanguru gibi sekti kaçtı molotoftan sandım. Baygınımızı aldık. Adam içeride. Kardeşim çık oradan. Allah. Oy. Aha bir baygın daha. Bugün yine bir vurana bir bedava kampanyamızdan yararlanıyoruz. Adamda DBS var. Sakin. Sakin abi. Bu adam öyle hızlı hızlı oynanmaz. Önce bir enerjimizi dolduralım, fullleyelim. Soldan da yanaşan var. Acaba pusarak mı vursam bunu? Atladı. Duydum duydum. Topuk sesini duydum. Aha. Baygın. Dayıoğlu vallahi pusmadım. Sen duymadın. Şu 7.62'leri ver. Bombayı da ver. Karşıda biri. Bir dakika. Şöyle çatıdan çatıya oynayacağım. Önce şuraya. Yalnız karşıda mı şu solda mı onu anlamadım. Aha. Baygın. Tamam onu alırız. Lan. Lan bota bak. Nereden çıktın ya? Bu az önceki adam olabilir mi acaba? Ben botun sesini mi aldım? Aa burada adam.
Duydum, buradaydın. Dayıoğlu bak. Çık. Solda değil. Altta mı? Aa, karşıda. Aman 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 aman. Dur dur dur. Tamam. Kötü kaldım bir an. Dışarıdan da gelen var. Oo. Geliyor. Ay. Son anda cana bak. Bir dakika, can basacağım. Adam karşıda. Tamam, buradan bomba yemeyiz herhalde. Burası kapalı çünkü. Ay. Bir an ağzıma geldi sandım. Atla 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 atla. Arkaya buggy geldi. Nerede ki bu adam? Kulübenin orada herhalde. Aha. Aa, dur dur. Beni bence görmemiştir. Şöyle. Lan, lan nasıl bir şey oldu bu? Ay, güzel attı. Vallahi güzel attı, helal olsun. Ben atamadım. Yalnız benim de bombaya patlasaydı birbirimizi patlatacaktık. 14 kill'le çıktık, olsun. Pochinki'ye gideceğim. Şöyle bir çatıya ineyim. Önce bir ortalığa bakalım. Gördüm gördüm. Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Onlar adamdır değil mi? Yanlış görmediysem. Soldan buggy'ye. Evet. Adamlar önde. Bunlar muhtemelen beni gördü arkadaşlar. Arkadan gelen buggy ile bunların arkadaşı beni akrep kıskacına alıyorlar. Kardeşim biz bu akrep kıskaçlarını çok gördük. Bak söyleyeyim. Baygın. Tamam. Bu da baygın. Bunlar yanaştı. Aa, direkt öldü bunlar. Ha. Bak bak bak. Ne yapıyorsun sen? Bir kişi daha var. Şuradan girersem biraz yedi. Hop, bu kadar. Temiz. Dördünü de aldık. 18 kill'deyiz. 36 kişi var. Çok iyi abi. Çok iyi. Şu AK'yi alacağım. Oha lan. AK'nin mermisi yok. Adama bak. Mermi toplamamış. Vallahi loot'u bulduk. Paramız da iyi. Şu diğer vurduğum adamlara da bakacağım.
I got supplies.
Oradan da bir para bulursak kanca alacağız. 4x'i de aldım. Kar 98 var ama şimdilik bir kalsın arkadaşlar. 8x varsa alırım. 8x'i bulursak o kar 97'yi alırız. Bu nerede? Aha. Yok, bunda 8x yok. Ses var. Tamam, botmuş. Şimdi arkadaşlar bize bir tane yelek, bir tane kanca lazım. 56 paramız var. Bunlar yeterli bence bize. Şunu at. Tamam.
Devam abi. Ya burası alan dışı ama. Canavar var. Aha bagi. Lan. Hadi be. Korkuttuk Ceylan'ı. Durdu mu o? Lan. Oo durmuş. O ne lan? Adam kayaya sıktı, mermi bana geldi. Toki var mı acaba? Hadi. Oo. Adam iyi sıkıyor. Abi Toki var mı onu bilmiyorum. Canavar var çünkü orada. Aha. Nereye gidiyor bu? Dayı oğlum nereye? Gel buraya. Allah. Tamam. Tamam. Arkadaşı varmış. Hop. Evet. Dayı oğlu arkadaşın elimde. Hadi gel al. Gel al bakayım. Doğma da bitiyor aşağı yukarı. Hemen bitirmeyeceğim. Acele etsin biraz. Da. Hiç acele edesi yok adamın. Şöyle bir fake daha vereceğim. Yok. Yemiyor. Aha. Bir tane yedi. Kardeşim arkadaşın seni kurtarmak istemiyor. Toki'ye geçsem acaba bu adamı vurabilir miyim? Allah. Oğlum o ne lan? Tövbe bismillah ya. Beyaz beyaz giyinmiş ruh gibi. Sen ne ara geldin? Oo, kancayla geldi herhalde bu. Al şunu. Çok yedi. Bu kadar. Temiz. Vallahi hiç beklemediğim bir hareket yaptı. Ben buradaki ruhla ilgilenirken adam dibimize kadar gelmiş. Haydi gidelim. Burada temiz. Vallahi hasta hasta bayağı bir temizledik arkadaşlar. Soldan sıkan var. Bir dakika, burada bir tünel var abi. Şuradan dolanalım. Hop. Güzel. Çık abi çatıya. Oo, arkada sıkıyor. Tamam, orada drop var. Drop kavgası var herhalde.
Buradaki adam niye ses vermiyor abi? Buradan sıktınız. Vallahi pusuyor ha. Bu evlere hayatta girme. Bir dakika, bir tur atacağım. Şu drop'u görebilirsem en azından oraya bir bakayım. Şuradan oğlum. Allah Allah. Şimdi yerini biliyorum. Kulübede mi acaba? Şu açıktan mı sıktı, kulübeden mi sıktı ya? Abi arka vurmasın da bak. Şöyle bir kandıralım bakalım. Yo. O zaman açıkta bir yerde bu ya. Orada bir yerdesin. O sisler illaki bitecek. Allah Allah. Aa. Ne var orada? Bak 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 bak. Kulübeye gelmiş. Abi dur, ben burada çok durmayayım en iyisi. Arka tarafta şimdi drop var. Amir'i almışlardır, AVM almışlardır. Tek mermiye gitmeyelim. Şöyle güzelinden bir bomba. Tamam mı? Oy, çok iyi bomba, çok iyi bomba. Kesin olarak canı yok. Bas abi. Bas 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 kancayla. Şöyle dibine girdik mi? Selamun aleyküm. Bu kadar ya. Kardeşim ne yordun be? Çift drop var. Benim o droplara çökmem lazım. Sende ne varmış? Tamam, çok bir şey yok abi. Biz o droplara bir çökelim. Ne var sende? Oo, Groza. Bir kalsın. Ya Groza'yı almak istiyorum da. Abi dur dur, çok kasıyor. Çıkalım. Groza'yı alırken ölmeyelim. AK de çok iyi. Çok bir farkı yok bence şu an. AK'yi bu aralar çok sevmeye başladım çünkü. Şurada bir duracağım. Bu arkadaki adamlar niye gelmedi ki? Alan bize vermedi. Tamam, o zaman biz şöyle hızlıdan gidelim. 1 vs 4 kalmış olabiliriz bu arada arkadaşlar. O yüzden biraz dikkatli. Hızlıdan şu ortadaki evi almak istiyorum. Aha, araba gidiyor. Vallahi soldan araba gidiyor, gördüm. Çabuk çabuk çabuk. Benim daha hızlı girmem lazım. Geldiler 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 geldiler. Aa, durmadı. Oo kardeşim, büyük hata. Oo, güzel yedi. Dönüyor. Hadi be. Aa, çok yedi. Abi var ya. Düşüyordu he.
Ah, çarptı adam. Vallahi adamları kaçırdık. İnşallah bunlara ölmem. Bunlar iki. Bunlar önden. Oo, güzel yedi. Önden bakmaya da gelmiş olabilirler he. Ben size söyleyeyim bak. Arka da temiz. O ne lan? Bak sen bak. Bir dakika bir dakika. Ben bunu niye daha önce görmedim? Ya 100 ne kardeşim? Şöyle 115 falan. Oh be. Gözüm gönlüm açıldı. Çok karanlık oynuyormuşum. Bak bak, o buggy gene sağdan gidiyor. Dönüp buraya mı gelecek o? Şurada durayım ben. Yalnız gözlerim acıdı. Geliyor. Oo. Lan ne yaptın? Aga be. Batur Game'i fazla izlemenin zararları. <laughs> Evde denemeyin. <laughs> Hadi. Güzel yedi. Çok güzel yedi. Bu adam bir. Aha. Bak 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 bak. Seni gidi seni. Bu da tamam. Kaldık 1'e 1. Adamda Kar 98 var. Bende AVM var. AVM'nin de bayağı bir mermisi var yani. Hop. Bir tane yelekten. Göster. Ucundan. Hop. Güzel. Kaskından yedi. O zaman biz şuradan gerçek bir AVM bakalım var mı? UMP Scar. Şu intihar eden arkadaş da Uzi M4 yokmuş. O zaman biz kendi AVM'mizle yola devam. Bak da yolu. Cam basıyor şu an. Hop. Hop. Oo, bir kask daha yedi. Herhalde alan gelene kadar adamın kaskı maskı hiçbir şey kalmayacak. Bizim M4'te de doğru düzgün tutamak yok. Aa, bisiklet mi? Sakın, sakın onu deneyeyim deme bak. Lan. Aa, topladı. Lan beni mi kandırdı bu? Seni gidi seni. Hop, bir tane daha yedi. Aha. Kardeşim. <laughs> Görünüyorsun, görünüyorsun. Uzaktan görünüyorsun.
We are number one.
Muhtemelen kiti falan kalmadı adamın. Mermisi kalmadı, intihar etti. Arkadaşlar 28 kill. 4537 hasarımız var. 28 killimiz var. Ana silahımız AK olmuş. Arkadaşlar bence hasta hasta efsane bir maç attık. Siz de bunun karşılığında bir beğeni atsanız bile yeterli. Bir yorum da yaparsanız çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Güzeldi. Beğenen, paylaşan, yorum yapan, abone olan, destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Yarın inşallah yine saat 12'de yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.